Şimdi hızlıca yapmamız gereken şey tereyağıyla yumurtayı yoğurmak. Ama bundan önce bir şey daha yapmamız gerekiyor. Tatlı için malzemeler.
Ben de ne zaman bana pas atacaksın diye bekliyordum. Kevgir kurabiyesi için gerekli malzemeler: yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı elma sirkesi, yarım su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı nişasta, bir paket vanilin, bir adet yumurta, iki buçuk su bardağı un. Çilek sos için yarım kilogram çilek, yarım su bardağı şeker.
Hamur için yapmamız gereken en önemli malzemelerden biri neydi böyle unsurlardan?
Un.
Hayır. Heh, doğru, ben soruyu yanlış sordum. Malzeme değil. İlk başta amacımız ne olacak? Sıvıları karıştırmak.
Evet.
Bunun için de ne yapıyorum? Sıvı ve sıvı muadillerini karıştırıyorum.
Tereyağı ve ayçiçek yağını.
Aynen. Yumuşak hale gelene kadar şöyle koyuyorum.
Evet.
Bir de sirkemi koyuyorum.
Sirke.
Ardından bir de yumurtamı kıracağım.
Hmm.
Ayçiçek yağı mı, mısır özü mü?
Ayçiçek ya. Malzemeleri okuyorsun ya. Gerçekten okuyup okumadığını düşünüyorum bazen. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok merak ediyorum. Şimdi onu nasıl yoğuracaksınız bakalım.
Şimdi bunu ellerimle
Nasıl? <laughs> Hayır, erimemiş de hani bu bu kadar.
zaten önemli olan kısım bu.
Ha.
Eğer eriterek kullanırsak bazen anlamadan un fazla katıyoruz kurabiyelere. Ben yani kıyır kıyır kurabiyelerde.
Hmm. Ölçüyü yanlış yapmamıza sebep oluyor önceden eritilirse.
Evet, hatta ben şimdi sizden bir ricam olacak.
Ha, tamam. Tamam, söyleyin.
Şeker ve çileği ocağa almanız.
Çileği yani kaynatacağım.
Kaynatacağız, evet. Yani böyle bir kıvamlı hale getireceğiz.
Aa, tamam. Tamam, hemen yapıyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben tarifte ölçü olarak nişasta da ekledim çilek sos için.
Neden?
Neden? E, çünkü kıvamının tutup tutmayacağından emin değilim. Donuk çilek kullandığımdan kaynaklı.
Hmm. Sulandı diye.
Gibi.
Anladım.
Eğer evinizde normal çilekle yapacaksanız, bu bir yarım kilo normal çilekten yapacaksanız bunu ne yapmanız gerekiyor?
O zaman nişasta koymayacağız.
Yani kıvamına göre ekleyip eklememek size kalsın. Ama bu orandaki nişasta bu ürünü gayet kıvamlı hale getirecek şekilde var ve duruyor.
Ha, anladım. Anladım. Mısır mı buğday mı, hangisi?
Mısır nişastası.
Anladım. Tamam, hemen ben şimdi öbürünü yapıyorum.
Tatlılarda bir tık daha böyle, yani özel kıvam aldırmak istediğimiz tatlılarda genelde mısır nişastası kullanıyoruz.
Biraz sanki şeffaf da yapıyor. Daha mısır nişastası iyi gibi geliyor bana.
Şey açısından, yani tüketmek istediğiniz zaman vücuda girmesi açısından buğday daha sağlıklı diye düşünülüyor.
Aa, evet. Görüntü açısından.
Ama mısırda hemen hemen aynı şeyler yani.
Anladım.
Biri mısır, ikisi de nişasta.
Tamam. Şimdi ben şunları kaynatmaya başlıyorum.
Şu ikisini evet bir küçük tencereyle birlikte ben bunu böyle güzelce homojen hale getirirken sizden de ricam şöyle çileğe koyun.
Tamam. Tamam.
Evet. Şekeri de.
Yok yok.
Anında iki, üç, beş işi yapmaya çalışma Tahsin, değil mi sen?
Bitti.
Neyse ki bugün de bir şey kırmadan bugünü sonlandırıyoruz. Az kaldı. Şimdi güzelce birleştirdim böyle, bakın. Tek bir kıvam haline geldi. Ardından Bütün kuru malzemelerimi içerisine ilave ediyorum. Şimdi bu kaç yıldır buradasınız bu arada? Yani yazlığa gelip gidiyorsunuz.
Beş yıl, beş yıl falan. Neden sordunuz?
Merak ettim, komşuluk ilişkilerinizi merak ettim.
Hepsi zaten benim eski çevrelerimden gelmişler buralara. Onlar da çok eski değiller. Yani onlar da yeni sayılır.
Ha. Burası yeni bir kurulum peki site olarak?
Hayır, burası otuz yıllık. Hani satılmış edilmiş falan.
Ha. Ev değiştirmiş.
E, onun için e, kafa yapısı hemen hemen aynı yani. Çevre gördüğümüz, bildiğimiz şeyler aynı. E, yaşlarımız da aynı.
E, daha ne olsun?
Çocuklarımız falan evlenmiş. Herkes ununla elemiş, e, eleğini duvara asmış.
Süper.
Evet, öyle.
Siz erken mi evlendiniz Meral Hanım?
E, ben e, on dokuz yaşında evlendim.
Eğitiminizi sadece yani bölüm olarak üniversitede ne okudunuz?
E, liseyi bitirdikten sonra üniversiteyi kazanmış olduğum halde e, üniversiteye gitmedim. seksenli yıllardı. E, ondan sonra da
seksenli yıllarda üniversite kazandınız. Ne kadar güzel bir şey.
evet, ne var?
Yani eğitimin peşinden gitmişsiniz diye söylüyorum.
Ne var ki? Aa, yok yok, bizde eğitim çok önemli.
Süper.
E, ama şöyle bir şey oldu. Hemen evlenince, çocuklar doğunca falan e, karar verdim. E, çocuklar böyle ortaokul, lise yıllarındaydı. Ben üniversiteye girdim. Üniversiteye girdikten sonra Kastamonu'da Orman Fakültesini kazandım.
Orman Fakültesi bölüm.
E, evet, mühendislik kazandım.
Aa.
Ama tabii çocukları bırakıp gidemedim. Bir yıl sonra oğlum girecekti üniversiteye. Ben de dedim ki açık öğretimden halk ilişkileri okuyayım bari.
Lisede bir de.
Evet, onu okudum. Onu da hemen bitirdim. Hiç öyle hani böyle açık öğretimlerde şey yapıyorlar ya. Para yatırıyorlar, yatırıyorlar, sınavlara girmiyorlar.
Doğru.
Baya böyle kitabı çalışa çalışa bitirdim. Sonra da geçen yıl afet yönetimine girdim geçen yıl.
İşte emek, emek. Emeğin yaşı, öğrenmenin yaşı mı olur? Neden böyle bir bölüm tercih ettiniz?
E, çünkü e, bu hani deprem, sel, su baskınları, iklim değişikliği falan böyle dünya felaket durumda. En azından e, çevreme anlatabileceğim, <laughs> bilinçlenmek amacıyla onu okumaya başladım işte.
Bilinçlenmek. Öğrenmenin yaşı yoktur. Bu arada sizin çocuğunuz olduğunu düşündüm. Şey düşündüm o ara. Düşünsene annen senden önce üniversite kazanıyor.
Ne güzel.
<laughs> Evin içerisindeki böyle eğitim silsilesini düşünüyorum.
Aha, evet. O zaman
Böyle ne kadar farklılık geliyor bana şu an mesela.
evet, o, o zaman şöyle anlatayım mesela, oğlum biraz haylazdı. Benim puanımın <laughs> yüksekliğini görünce böyle yaparken duydum.
Kulakları çınlasın.
Karşıdaki arkadaşına dedi ki, biliyor musun Nursel abla, annem kazandı. Eğer ben kazanmazsam ne olur? <laughs> Ondan sonra çocuk çalışmak zorunda.
Değil mi? Bir tedirginlik gelir insan içine canım. Annen üniversite kazandı, senin kesin kazanman lazım.
<laughs> Evet, yani kazanması gerekiyor. Ama çok şükür onlar da çok başarılı ve hırslı çocuklardı.
Maşallah. Allah nazar gözden saklasın.
Evet, eğitim şart.
Şimdi çok özür dilerim.
Evet.
Böldüm biraz ama hamurun kıvamını görüyorsunuz. Yumuşacık. Tam verdiğimiz ölçüleri bir araya getirdiğinizde böyle şahane, ele yapışmayan, Yağlı bir kurabiye hamuru elde ediyorsunuz. Bu noktada işte işin içine kevgir giriyor efendim. Sizden bir fırın tepsisi rica edeceğim.
Tamam. Fırın tepsisi. Ee, o zaman oradan almam lazım. Bunları boşaltmadık.
Şuradan mı? Zumurcum verir oradan bana.
Bir tane daha olması gerekiyor ama oralarda mı görmem lazım.
Olur. Bulurlar. Bulurlar.
Şefim biliyorsun bu sene ben de okula başlıyorum.
Ne bölümüydü?
Gastronomi.
İnandık. O diplomayı şuradan gösterene kadar inanmayacağım.
Dört sene sonra görürsün.
Tahsin şefim, bunu karıştırmaya devam ediyorum.
Tabii tabii. O hatta bir tık büyük ocağı alırsak onu daha hızlı kaynar.
Tamam.
Bizim işimizi de rahatlatır.
Tamam. Ben kevgiri aldım, oraya koydum.
Ben bir de kevgirin delikleriyle alakalı. İkisi de aynı. Şimdi bu noktada bunu yapmamızın amacı buradan böyle bastırıp hamuru şöyle çıkartacağız. Bakın gördünüz mü? Kıyma gibi. Bak hop. Şimdi ben göstermek amaçlı yapıyorum tepsi gelene kadar. Tepsi yok mu?
Geliyor şefim.
Tamam. Şöyle gösteriyorum size. Sonra bu hamurları bir araya böyle top top tam o çıkıntıları göster şey yapmadan, kaybetmeden bunları bir araya getireceğim. Şöyle ve şeklini bozmadan böyle böyle pişireceğim kurabiyeleri. Hem araları kıyır kıyır olacak, hem böyle ağızda dağılır gibi olacak.
Hmm.
Bir de bunun altına çilek sos yapıyoruz. Çilek sosun üzerine böyle servis edeceğiz pişirdikten sonra.
Ay muhteşem.
Çok güzel, pratik, evdeki malzemeyle şekil verebildiğiniz mükemmel bir.
Evet, muhteşem. Peki böyle topları yapsam olmuyor mu?
Bu, bu kurabiye hamurunu ister böyle küçük küçük yapın, pişirin.
Evet.
İster böyle yapın, ister alın şöyle yapın.
Hı hı. Evet.
Bir mak- makarna var mıydı burada?
Makarna var ön tarafta.
Bana bir tane makarna getirsene.
Tamam, hemen getiriyorum.
İsterseniz yani evde şöyle yaptıktan sonra yani şekillendirebilecek her şeyiniz olur. Hemen şuradan bir kaşık alayım. Şöyle yapın. Diğer ucunda böyle yapın. Böyle yapın. Sonra gelin buradan bir de böyle yapın. Kaşığın tersiyle de şekil verin. İsterseniz sadece yuvarlak yapın. Bir on dakika pişirin. Pişirdikten sonra yumuşadığında şöyle ortasına bir parmak bandırın. Çıktığında reçeli içine koyun. Kenarlarına ister ceviz rulo yapın. Yani bu kurabiye hamuru sizin yapıp yapabileceğiniz en tatlı, en kıyır kıyır hamurlardan bir tanesi. İstediğiniz şekle ve statüye bürünebilir. Sorumluluk yüklemeyi asla unutmayın. Kaldırır. Bu arada dediğim gibi şekillendirebilir. Bu hamuru her türlü şey yapabiliriz. Bak makarnamız da geldi. Hemen şekilli bir tane burgusunu alayım şuradan.
Tepsi de geldi.
Ah, teşekkür ederim.
Onu da alalım.
Yağlı kağıtlarımızdan parça parça ayırmıştık ya.
Hı hı, onları da.
Onları da hem burada değerlendirelim. Bir tane hamuru aldınız. Ardından elinizde bir makarna var. Şunu şuradan bastırın. Şöyle çevire çevire gidin. Bak.
Ay harika.
Alın şekil. Kurabiye şekil verecek ekipmanım yok. Ya insanlar öyle böyle kurabiyeler yapıyor. Ben o şekli yapamıyorum. Özgün olun. Evinizdeki her ya bir çırpma teliyle bile. Var mı o da? O da mı içeride?
Hı, var önde.
Getir abla.
Tamam.
Getir onu da gösterelim. Coştuk bugün. Hemen bir çırpma teliyle var.
Başka bir şeyler daha isteyeceksen söyle şimdi.
Son. Bu son şekillendirmeyi gösteriyorum. Bak şimdi. Püf noktası dağıtıyoruz. Çırpma telim de geldi ama bu <laughs> sefer sağlam. Heh. Ardından şöyle bir tane ortadan oturtturdunuz. Bıraktınız. Aynı şekli şöyle yaptınız.
Bıraktınız. Aynı şekilde şöyle yaptınız. Hop. Bakın. Yine şekillendirebileceğiniz bir aparat. Yine sizin evinizde olan ürünle yapabildiğiniz çok güzel şekiller.
Evet.
Kelebek makarnayı bastırsanız kelebek şeklini alır gibi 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 sabaha kadar gider bu durum.
Ne güzel. Yeni şeyler öğrendik.
Aynen öyle. Şimdi bizim yapacağımız ne peki?
Evet.
Kevgirin içinden bir tabağınız var mı? Şurada görmüşüm.
Hı hı.
Bir tabağın içine hop hızlıca bunları yapacağız. Şöyle tabağımın içine hamurumdan alıyorum. Bastıra bastıra.
Öbürüyle de ben yapsam olur mu?
Olur.
Tahsin Şef ve Meral Hanım tatlı hamurunu kevgirden geçirip elleriyle şekil verirken bir yandan da ocakta çilek sos kaynıyor.
Aralıklı aralıklı olduğu için mi kıyır kıyır oluyor acaba?
Tabii tabii bu çok daha böyle hani içi pof havalı bir kurabiye olacak böyle içi.
Zaten nişasta. Hmm, çok güzel oldu ya.
Hatta bakın içeride gördüm diye getirdim. Böyle bir süzgeciniz varsa da direkt hamuru alıp bütün gücünüzle şöyle çıktığını düşünüyorum.
Hı hı.
E ne güzel gözüküyor.
Hem de çabucak oldu böyle.
Evet bak. Ha.
Daha seri.
Biraz yorucu. Ama eğlenceli.
Çocuklarla falan yaptığınız zaman ne kadar ilginç değil mi?
Evet, eğle aktivite işte. Al çocuğunu gir mutfağa.
Evet.
Çok doğru.
Evet, çocuklarla.
Eğitmen gözüyle nasıl bakılıyor değil mi?
Evet, evet.
Bakayım. Şöyle. Şöyle. Bunları da aldık mı? Devam edeceğiz. Şöyle elimin içerisine şöyle bir şekillendiriyorum. Sadece bastırmadan bakın. Ardından koyuyorum buraya.
Hmm, süper oldu.
Aynısından tekrar alıyorum. Elime. Şöyle elimin içinde çok da bastırmadan sadece yuvarlak şeklini verecek şekilde hallediyorum ve tepsime alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi pratik bir bilgi. Şekillendirmek istediğiniz her şeyi bu şekilde yapabilirsiniz. Kurabiye hamuru kıvam olarak buna uygundur. Biz bunu güzelce şekillendirelim. Ardından böyle fırına atalım. Bu olmadı biraz <laughs> sanki. Ben halledeceğim bunu.
Tamam.
Hiç sorun değil. Her, herkes her şeyde çok iyi olmak zorunda değil.
Tamam, tamam.
Evinize şef gelmiş, rahat olun.
Evet, tamam.
Biz hızlıca bunları şekillendireceğiz. Ardından fırına atacağız. yüz seksen derecede ortalama on beş yirmi dakika arası pişireceğiz. on beş dakika kesin, son beş dakikası kontrollü.
Evet.
Bayağıdır söylemiyorduk bu cümleyi.
Karışmıyorum artık.
Çok da güzel yapıyorsun. Bu arada da çileğimiz güzelce kaynadı. Ona da bakıyorum. Onu da ezeceğiz. Kıvam arttırmama gerek kalmadı. O yüzden nişasta kullanmadım. Bilginiz olsun.
Nişastasının ölçüleri zaten şu an buradan akmış oluyordur. Bilginiz o. Ben hiçbir şeyde hata olmaz. Ölçü neyse o. Nişastası ölçüler buradan böyle pıtır pıtır geçiyor şu an. O yüzden hızlıca yapıp fırına atıp sunum için buraya şıkır şıkır yemeklerimizle kağıt kebaplarımızı açmış bir şekilde geri geleceğiz.
Evet. Tamam. Evet. Ay.
Hiçbir yere ayrılmayın.
Haydi bakalım.
Meral ablamla birlikte kız böyle yap.
Aha, sonra denize.
Öyle tam sen tam tersi yapıp böyle sırt sırta verelim.
Ha, şöyle mi?
Heh. O zaman geliyoruz. Bekleyin bizi.
Tahsin Şef tatlı yapımını bir an evvel bitirmek için çareyi makarna süzgecinde buluyor. Süzgeçten geçirdiği tatlı hamuruna eliyle şekil verip tepsiye diziyor ve fırına yerleştiriyor. Sırada kaynayan çilek sosun blenderla pürüzsüz hale getirilmesi var.
Birbirinden